Merhabalar. Öncelikle sizler benim en güzel yardım elçilerimsiniz. Beğenileriniz ve paylaşımlarınız çok önemli. Bu sebeple bu videomu da beğenmenizi ve paylaşmanızı öneriyorum. Bu videomda sizlere çocuklarınızın zeka gelişimini destekleyen 7 yöntemden bahsedeceğim. Bu uygulamalar bilimsel yöntemler ile kanıtlanmıştır. Videoyu sonuna kadar izlemeniz size ve çocuklarınıza çok ciddi katkılar sağlayacaktır. 1. Çocuk istediğiniz andan itibaren sağlıklı ve dengeli beslenmeye başlayın. Abur cuburdan uzak durun. Hamile kalmadan önce folik asit kullanmaya başlayın. Balık yemiyorsanız balık yağı kullanın. 2. Bebeğinizi anne sütü ile beslemek bebeğinizin IQ'suna 6 veya 8 puan katkı yapar. Burada anneden bebeğe aktarılan seni seviyorum sinyali çok etkili. Eğer emzirmeye engel bir durumunuz varsa veya sütünüz yoksa emzirme destek yöntemi ile emziriyormuşsunuz gibi mama verebilirsiniz. 3. Çocuğunuzu demirden mahrum bırakmayın. Demir eksikliği olan çocuklar eğer 3 yaşa kadar tedavi edilmezse IQ puanlarında 6-8 puanlık düşüşler yaşayabilir. Bu sebeple 4. ayından itibaren doktorunuzun belirttiği miktarda demir ilacını kullanın. Dördüncü olarak çocuğunuzu doğal şeylerle besleyin. Onu abur cuburdan koruyun. Fazla şeker veya endüstriyel gıda içeriklerinin bazıları çocuklarda dikkat eksikliği yapabilir. Bu da öğrenme süreçlerini olumsuz etkiler. Beşinci maddede çocuklarınızın alması gereken uyaran miktarı var. Burada ne az ne de çok uyarana maruz bırakılmamalı. Uyaran azlığı bebek ile çok az iletişimde bulunmak, onunla konuşmamak sadece temel ihtiyaçlarını karşılamaktır. Uyaran azlığı gibi uyaran fazlalığı da çocuklar için zararlıdır. Mesela telefon, tablet, televizyon ses ve görüntü olarak uyaran fazlalığına sebep olurken radyo ses olarak uyaran fazlalığına sebep olur. Her iki durumda da bebeğin öğrenmesi ile ilgili bilişsel aktivite kapanır, çocuğunuzun sosyal gelişimi azalır. Günümüzde uyaran fazlalığı daha ciddi bir durum. Bu sebeple çocuklarda ekran maruziyetini azaltmak lazım. Diğer bir maddede çocuklarımızla kendimizin iletişimini iyi sağlamak var. Onlarla konuşmak, onlara hikayeler anlatmak onların zeka gelişimlerine katkı sağlıyor. Hatta bu durumla alakalı 30 milyon kelime diye bir kitap var. Kitabın yazarı bir kulak burun boğaz uzmanı ve sağır kişilerle başlayan serüveninde sosyal bir konuya yöneliyor. Bu kitabı yazmadan önce yaptığı araştırmada sosyoekonomik durumu daha iyi olan çocuklar sosyoekonomik düzeyi daha düşük olan çocuklara nazaran 30 milyon kelime daha fazla duyuyor. Bu durum onları akranlarının önüne geçiriyor ve hayatta daha başarılı olmasına sebep oluyor bu çocukların. Bu kitabı muhakkak okumanızı öneriyorum. Evet, sizleri biraz yordum ama 7. ve son maddeye geldik. Son maddede sevgi var. Sevgisiz aslında hiçbir şey büyümez ve gelişmez. Sevgi olmadan zeka da gelişmez. Hamile kaldığınızı anladığınız günden itibaren bebeğinizi sevin. Ona sevginizi belli edecek hareketleri daima gösterin. Sevgi gösterilmeyen çocukların beyin hacimlerinin küçüldüğünü gösteren yayınlar mevcut. Bu temel maddelere dikkat ederek daha sağlıklı ve daha zeki çocuklar yetiştirebilirsiniz. Sizin ekleyeceğiniz başka şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Video uzun oldu. Affola, kalın sağlıcakla.